Şu anda 10 seviyelerine doğru geliyor VIX anladığım kadarıyla 11'in altında 10.5'larda. Bu 9.70'ler 9.5'ların altına pek kırmaz gelmez gibi gözüküyor. Oralara geldikçe hafif hafif şimdi göstereceğim arkadaşlarım verir zaten Nasdaq, S&P gibi grafiklerde de bu öforyada işte Nasdaq'ta 16.800 diyordum.
S&P'de.
Zaten 16.000 bugün itibariyle bu hafta başında hazır daha Reisi'den de hiçbir şey çıkmamışken momentum inanılmaz güzel fiyatlama inanılmaz şahaneyken ne gelecek? Nvidia'nın çarşamba günü bilançosu. O yüzden Nasdaq'ta
Tabii diğer taraftan FOMC'yi de takip edeceğiz bu
FOMC'yi de takip edeceğiz. Orada en son gelen enflasyon verisi zaten fiyatlamalarda gayet güzel bu ralliyi daha tetikleyici unsur yarattı. Nasdaq'ın bu hafta 16.800 ve üstünü test edeceğini kesinlikle altını çizilen bir şekle sokarak geçtiğimiz haftadan bıraktı. Şimdi burada önemli olan 16.800'leri şu pembe çizgi gördüğümüz kırdığı zaman 3 hafta daha maksimum 16.800'den 17.500'lere gidesi olabilir Nasdaq'ın. O 3 hafta sonrasında ben artık biraz teknoloji kısmında kesinlikle bir realizasyon beklerim.